Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an Gas Station'dayız. Gas Station Simulator'dayız. Daha önceden bu oyunu oynamıştım. Oyunun konusu böyle bir köhne bir kasabada küçük bir gaz istasyonu. Bir benzinlik alıyoruz. Bu benzinliği güzel hale getiriyoruz. Bakın istasyonun artık sahibi biziz. Heh. Şimdi oyunu hatırlamıyorum bile, öyle söyleyeyim size. Oo bak o iyi olmuş ha. Buradan fırlatabiliyorum onu. Allah Allah. Oyunda ufak tefek değişiklikler olmuş ama. Sevdim yani bunu. Tamam ya, çöpün dibine bırak işte. Buradan alsın çöpçü abi, Türk usulü yap işte. Ne uğraşıyorsun? Evet, bunlar bir işe yaramıyordu. Bunları çöpe atabiliriz. Şimdi burası bizim gaz istasyonu. Görev tamam, tamam sakin ol. Burayı bir adam edeceğiz. İlk önce tabi şu yüksek voltaj kablosunu takip et. Elektriği açmanın bir yolunu bul. Ulan oyunu unutmuşuz ha. Bu tarafta sanırım. Eyvallah, iyi yapmışsın ya. Biz aynı. Oyun biraz sakin bir oyun oynamak istedim. Gece olunca. Oh, verdik elektriği. Şimdi montajı yaptık abi. Şu koşma muhabbetini iyi yapabiliyorlar en azından.
Congratulations on your purchase and investment, little nephew.
Yatırım için tebrikler yeğenim.
It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it?
Sesini duymayalı uzun zaman oldu değil mi?
Yes, I'm a busy person, but
Şimdi bir ben posta diyelim abi. Buradan bütün işlemlerimizi buradan hallediyoruz abi. Teslimatı vesaire. Eleman da çıkarmışlar ya. Allah Allah. Ulaşam ne diyorsun? Aha bizim şiveli dayı gelmiş. Neyse şiveli konuşmayı da pek beceremem. Her şeye rağmen sağlam bir yatırım yaptığını duydum. Yine de bunun için arabanı satmak zorunda kalmanı üzüldüm. Hep bu arabalarımız olan oluyor zaten. Benden her zaman borç isteyebilirsin. Birkaç ipucu püf noktasıyla başla. E-postaların periyodik olarak gelecek. Böylece onları konularını düzene ekleyebilirsin. Akaryakıt şirketini yenileyeceğiz be. Parasını şans sonuçta biz bir aileyiz. Aile birbirinin arkasına gösterip bir yardım eli uzatmak için buradayım ve ben ulan var ya. İşte dayın olacak abi arkanda. İşleri çözüyorsun abi. Aha. Burada benim drift atmışlığım var gençler. Görevi tamamladık. Görev sadece bunu çalıştırmakmış.
Yok ya. Allah Allah.
Güzel. Şu soru işareti olan yerleri yapıyoruz genellikle. Önceliği oralara verelim be. Ne istediğine bakalım be. Heh, şimdi buradan bir benzin alacağız. Buraları hep düzenleyeceğiz. İş koşma olayı güzelleşmiş biraz. Allah kahretsin. Ben onu almadım mı? Tıklıyorum yine bağlanmıyor. Ananın şeyi seçmemiz gerekiyormuş bu arada. Tablo seçiyorsun abi bunları. Öyle de bir göstermiş olalım. Şimdi arabamıza biraz benzinimizi koyalım. İyi bari, benzin sıkıntımız yok şu anlık. Emrah sen ne yaptın? Nasıl geçti?
Şey yapmadım. Oturduk okey oynadık.
Ne? Left shift turboymuş. Valla ben de bir şey yaptım yok. Apartment Türk oyunun devamını oynadık. Gayet güzel kardeşim. Bu aralar biraz bir rahatsızdım. 2 haftadır falan pek müşteri alamadım ama şükür bir sıkıntımız yok. Onun dışında yaptığım bir şey yok zaten. Ev, spor, bu. Bizim hayatta böyle. En güzeli böyle ya zaten. Ama keyfimiz yerinde. Oğlum mikrofonu açmamışım daha yeni. 5 dakika oyunu tanıttım tanıttım bir baktık mikrofon kapalı. <laughs> Sonradan fark ettim. Mert de abi mikrofon kapalı dedi. Bende de bu sıkıntı.
Sen şurada kal ya. Abi buradan dükkanımızı açıyoruz. Dükkanı açabilirim. İçerileri o anda da düzeltebiliyoruz zaten. Biraz para... Dur bakayım. Hiç paramız yok değil mi? Posta. Bidon envanter. Tamam, çok güzel abi. Haydi bir vıra bismillah. Vıra bismillah. Dükkanımızı açtık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Deniz'im bir kutlama yaparsın artık.
Tabii efendim.
Dükkan açtım, benzinci. Kurdeleyi sen kes işte. Aynen öyle. Hiç müşteri gelmiyor ama olsun. Hoş gelmiş sana. Ah, müziğimizi de açtık. Buralara bir... Aha. İlk arabamız büyük araba ha. Yakıt durumumuz nasıl? Müşterimin siparişini beklemişim. Buyurunuz. Hoş geldiniz beyefendi. Hoş geldiniz hanımefendiymiş. Hoş geldin ablam. Evet. Dalga geçiyorum lan, hayırdır birader. Geç lan arabana. Benzin almayı unutmuşuz amına koyayım. 450 dolar vermiş. Yakıt. 100 dolarlık sipariş var. Allah kahretsin ya. Tüh lan. Allah kahretsin ya. Deniz müşteriyi götürdük ya. Dükkanı açtık benzin almadan. Neyse geliyor en azından da tankerimiz. Lan bir bana açacağız ona. Ha, burayı direkt ışına var, bu güzel olmuş ha. Arabayla boş boşuna uğraşmıyorsun. Temizlik olayını da bir halledeceğiz. Tarafı iyi temizlenmiş ha. Hadi lan biraz hızlı gel. Müşteriler bekliyor. Pezevenk. Arkadaşlar şimdi size küçük bir sürprizim var. Buradaki dayıyı kime benzeteceksiniz? Bak geldi. Lan pst, dönsene milader. Bak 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 kim var burada, kim? Elon Musk. Hoş geldin dayı. Vay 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 vay, hortumu sallanışa bak be.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Bak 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 bak.
Bak bak.
Hoş gelmişsin. Allah. Coinleri bırak. Her şey dalgayı vurdun. Pezevenk. Senin yüzünden kaç kişi battı. Oğlum durduk ya. Fazladan verdik ya. Tabii istediğin gibi olur. Eyvallah ablacığım yolunun. Oğlum burada kadın nüfusu niye bu kadar fazla ya? Evet. Şimdi envanter. Bunlar kilitli. Yeni bir e-postamız var. Buradan bir e-postalara bakalım abi. Sipariş vermem. Tahmin olduğu için şimdi yakıt sipariş alabilirsin. Teslim kolay değil mi? Boşan malzeme almaktan çekinme. Masrafları kendim karşıladım. Dediğim gibi güzel bir söz yazmaktan ve daha dua etmekten davasını yapmak için buradayım. Yatırım olarak kabul et. Senden harika şeyler bekliyorum abi. Şuna bir geri dönelim bakalım be. Şimdi biz yükseltmelerden bir şey yükseltemiyoruz. İyi, bir tane daha müşteri geliyor. Böyle böyle ufak bir çalışım yapacağız. Tanıdık olacak Erangel yoksa sıkıntı. Mehmet ismim, 16 yaş, Gaziantep. Mert 18, Bulgaristan. <laughs> Ablacığım hoş geldin. Anam anam tarza bak be. Emirhan şunun tarza bak. Yanları kazıtmış. Aa, oyun bug'a girmiş de çok. Ablam çok açık giyinmişsin ya.
Çok açık giymiş ya onu var ya.
Oha, ne diyor?
Özden öz müşterim düzgün konuş.
Giydirmek lazım. Yok, giydirmek lazım üşür diye dedim.
Oğlum Teksas'tayız amına koyayım. Burada kim üşüyecek?
Bir akşam soğuk olur. Teksas adamı bilmiyorum.
Evet ya, iyi para kazanıyoruz. Yani yazar kasamız da var. Şurada bir market açtık mı var ya. O tezgahımız da iyiymiş ha. Marketlik bir tezgahım da var. Ufaktan ben bir dışarıya hazır şey yapıyorken dışarıya bir çalışayım. Gaz durumum nasıl benim? Litrelik gaz. Teslimat, yakıt. Daha litrem vardı. Ben bir 100 litre sipariş edeyim ya gaz. Neymiş özel diyor. Siparişini verelim abi. Benzinin fazlasından zarar gelmez. Şimdilik yere atalım. Çöp poşeti gelince bunları çöp poşetinin içine koyacağız. Buraları bir ufak bir ışıklandırma, bir çim biçme makinesi vesaire. Etraftaki pisliği atmak lazım ya. Evet, bir tane güzel bir araba geliyor Emirhan ha. Ve yine bir tane abla çıktı. Çok kadın sürücü var burada ya. Hoş geldin ablam. Ne kadar? Rihanna değil mi lan Emirhan bu?
Abartma amına koyayım.
Vallahi benzettim Rihanna ha.
Evet.
Eyvallah. Konuşmada biraz daha yavaş yapsaymış iyiymiş ya. Çok hızlı geçiyor. Allah'a emanet. Elin geldim Elin. Elin. Emirhan şuna baksana, bir de elin mask yapmışlar. Bak, kardeşim benim ya. Dirsek dışarıda sürüyor ha arabayı. Hoş geldin reis. Şu amına koyayım şişme sıfır kol ceketini de giymişsin. Tam çalışan olmuşsun ha. Hafif böyle şey ceketlerinden. Çok hafif kalın. Benzinimiz şart abi. Benzin olacak ya. Hadi görüşürüz Elin. Kendine iyi bak. Ufaktan kapatmak lazım da saat 8 daha ya. Birinci gün. Depoya gidelim bakalım. Belki orayla alakalı bir şey var. Vay kardeşim benim. Olur öyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Allah Allah. Hemen araba yarışındayım lan.
Hı?
Araba yarışı varmış burada. <laughs> Çok güzel yapmışlar lan bunu. Bık diye durmasaydım iyiydi. Ulan yakıtta müşteri var ya. Puh, Allah kahretsin. Biz de burada çocuk oyunu oynuyoruz. Beklesin amına koyayım. Geliyor benzinci. Az kaldı son. İki tane daha. Ha. Ha, sonuncuya da geldim işte oğlum. Buradan bir koşalım. Müşteri geldi müşteri. Ablam hoş geldin. Aman, bıktım ya.
I was worried we'd be stranded.
Yolda kalacağımızdan oğlum ben seni çağırırsam ben gelirim a**ına ya. Sen paradan haber ver bana. Envanter. Heh, güzel. Poşetimiz oldu abi. Abi poşet bu oyunun çok önemli bir parçası. Burada gördüğün her şeyi böyle çöp poşetine dolduruyorsun abi. Aldığı kadarını işte. Onu böyle yere atıyor. Bu kaba pisliği bununla temizleyebiliyorsun. Ananın oğlum Elvis. Yeni açtık oğlum dükkanı. Yapma şunu ya. Kaç kere konuştuk seninle bunu. Aklımı aldın durduk yere ha. Hoş gelmişsiniz. Emirhan yine kadın lan. Bu seferki biraz yaşlı ama neyse.
Have a nice day.
Sana da iyi günler ablacığım. Allah'a emanet olun. Elvis git şu kadına şarkı söyle. Senin kalemin o ha. Dolu çöp torbalarına eski mobilyaları at diyor. Tamam, doğruymuş. Uy, bir basket atmışım çöp poşetinden abi. Allah'a emanet olun gençler. Dikkat edin kendinize. Sen de abi her şeyi çöpe atacaksın abi. Güzel bir dükkan kurmamız lazım. Hoş geldiniz ablacığım, hoş geldin. Hayırdır a**ım, kadınlar eğlencesi mi? Bunların hepsi dışarı çıkmış böyle.
How much do I owe?
Allah'a emanet olun. Oğlum ben yarısından azını dolduruyorum şu yaptığımızın. Daha fazla para kazanıyorum. Lan sen benim parama iş mi koyuyorsun lan? Emre ben gidiyorum. Kadın beni kaçırıyor a**ına koyayım.
Güle güle. Ay, tenalara dikkat et.
Bu görev de tamam. Bunlardan sonra. İyi de atıyorum ha. Hı. Lan gelsene. Kodum masası.
Yeter lan yeter!
Ha, müşteri yakıtta bekliyor. Hoş gelmişsin amcam. İlk erkek müşterimsin. Benzinin %10'u bizden amına koyayım. Sana da nice. Gece açarız ha. Oğlum bak, rakiplerimizin hepsi şu an uyuyor. Rakipler yatarken biz çalışıyoruz yani. Buna göre. <clears throat> Aha, süpürgemizi de aldık. Güzel. Ah, dükkanı temizleyelim şöyle. Vallahi iyi oldu artık. Hizmetler. O piç bak. Ulan. Kodumunu
C.
piç seni. Gel buraya, sıçarım senin ağzına. Bekle, anana geliyorum, seni şikayet edeceğim seni. Ablacığım hoş geldin. Böyle bir... Abla sen de bir tane güzel bir araba alsana ya.
Worried I would go over budget.
Eyvallah. Duvarlarımızı boyuyor. Ya gelip bizden izin istese abi ben sanatımı göstereceğim dese eyvallah. Hayır mı dedik? Şöyle bir teslimattan yakıt teslimatı alalım, ne kadar kalmış? 100 litre siparişi verelim. Güzel. Ama abi ilk deneyimimiz olabilir ya. İlk önce dükkanın içini. Elin hoş geldin lan.
Çekil artık vuracak seni. E nasıl çekileyim buradan? Sen geç oraya.
Ne var lan? Beni mi ezeceksin? Bir şey bak ya. Oğlum benim sayemde kazanıyorsun. Burada benden başka benzin alan mı var? Elin. Geldim kardeşim. Hem gerisi sende Elin. Dükkanın ön yüzünü de boyayayım da müşteriye görünen kısmı temiz olsun. Ablam hoş geldin. Vay vay vay. Her zamanki müşterimiz.
Great.
Bahşiş verdi lan piç bak. Sen kimsin oğlum? Ben patronum. Bahşişe mi ihtiyacım var benim? Allah kahretsin ya. Neyse içerisi bir hangi tuşta buldum? Oğlum renkli de yapabiliyormuşuz ya. Böyle iyi oldu ya. Değişik bir havalı durdu. Rengarenk yapalım abi. Ulan yanlış tuşa basıp duruyorum abi ya. Tamam abi, gayet güzel oldu giriş. Böyle değişik bir hava kattık girişimize. Beyazla devam. Reis hemen geliyorum. Senin ne istiyorsan söyle, çözeriz. Hoş geldiniz. Hanımefendi hoş geldin. Ya siz hepiniz böyle denizden gelmiş gibi geliyorsunuz ha.
Have a nice day.
Eyvallah. Ah, bunlar temizleniyor abi. Niye bu kadar takıldı ki? Bunlar temizleniyormuş. Güzel bir boyama yapalım ya. Dükkanı iyi hale getirdik ha gençler. Bir damla yüzümüze bir patlatacaktık az kalsın. Aa, şu tatlılar da boyanıyor ha. Onlar da bir siyah geçeriz. Güzel olur güzel. Bana değişik bir hava kattık ya. Dükkanın içine birazcık hareketlendirdikten sonra boyarız ya. Çok zor bir şey değil boyama işlemi. Aha. Öteki kırmızıya geçince yere bir, üzerimize bir beyaz bir şeyler fışkırıyor.
Ey tövbe estağfurullah, neler diyorlar.
Hoşumuza gitmese de. Selamun aleyküm. Ablam hoş geldin. Komşunun yanında işimizle gücümüzle uğraşmamız yetmiyormuş gibi de bir komşunun ile uğraşıyoruz ya. İşte geliyor dükkanımızı boyuyor. Böyle bir denesem. Güzel oldu bak, girişimiz çok güzel oldu. Çok havalı olduk ya. 6 tane postamız var. Bir posta da biz atalım o zaman.
Sus oğlum sus!
Hoppa. Dükkanı iyi hale getir. Bir de şu çerçeveleri boyama olsaymış iyiymiş ya. Çerçeveler kaldı öyle. Arka tarafla işim yok şu anlık. Arka taraf böyle kalsın abi. Görünen kısmıyla ilgileniyoruz şu an dükkanın. Temiz dursun. Dur be. Tövbe estağfurullah tövbe. Bir dur be kadının. Vallahi şimdi boyu fırlatacağım kafana. Geç geç al. Al ablam hoş geldin. İş yapıyoruz şurada. Bir iki saniye beklesen hiçbir şey yoktu. Ana abla ne oldu sana? Aklımı aldın koyayım ya. Biz korku oyunlarından sıkıldık geldik şurada kafa dağıtmaya. Ağzından yüzünden bir şeyler çıkıyor. Sıkıntı yok. Bir ön tarafta tamam. Şimdi bir gidelim abi. Şu soru işareti neymiş ya? Donat ve bagajı açmak için. Bir çıkalım. Allah Allah. Şu ileride bir şey yanıp sönüyor. Uçak geçiyor. Ta ileride de bir tane var. AD tuşları ile F'ye bas. Başaramadım mı? Oğlum -1 maymuncuk nedir lan? Allah Allah, maymuncukta eksiye giriyorum. Sıçarım ha. Yapacaksın bu işi. Ama gerçek hayat bitti, bir de burada mı borçlanacağız? Yapmıyorum ama görün maymuncuğunun. Aman aha, oyunu baga soktuk şaka gibi. Ay sikeydim. Abi bugün ne oluyor? Benim oyunları baga sokma gibi bir şeyim var ya. Şaka gibi. Kaydetmedim de oyunu ha. Yapma bunu bize ya. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Bugünlük bu kadar yeter. Gas Simulator. Bunun devamı gelecek. Ara ara böyle geceleri bu tarz oyunlar oynayacağım. Sakin oyunlar oynayacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.